Otobüste bir adamın sürekli bir kadın yolcuyu taciz ettiğini gördüm. Kadın rahatsızdı ama korktuğu için karşı koyamıyordu. Bir süre sonra adam beni fark etti. Doğrudan arkamdan yaklaşıp sesimi çıkarmamam için beni tehdit etti. Sinirlenip ona bir tokat attım. Beklenmedik şekilde adam kendini savundu ve otobüste bazı temasların kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bunu duyan yolcular beni haksız buldu. Bu da adamı daha da cesaretlendirdi ve tekrar üzerime geldi. Artık dayanamadım. Onu karnına yumrukladım, ardından çantamla sertçe vurdum. Polisi arayacaktım ki otobüs durağa geldi ve adam korkuyla kaçtı. Onu yakalamak için indim ama çoktan uzaklaşmıştı. Ben de istasyona gitmek için taksiye bindim. Fakat şoförün bana sürekli tuhaf bakışlar attığını fark ettim. Meğerse gizlice bir insan kaçakçısını aramış. Tam istasyona girerken kadın birden saçımı çekti ve beni kocasını baştan çıkarmakla suçladı. Sonra kocası da geldi. O kişinin az önceki taksi şoförü olduğunu fark ettim. Bunun bir tuzak olduğunu hemen anladım. Etraftakilerden yardım istedim ama kimse beni savunmadı. Aksine ahlaksız olmakla suçladılar. Herkesin hakaretleri karşısında çaresiz ve gergindim. Tam kontrolümü kaybedecek gibiyken doktorun söyledikleri aklıma geldi. Ciddi bir ruhsal hastalığım vardı. Hastanedeyken tüm hastalar benden korkuyordu çünkü her nöbetimde ciddi sonuçlar doğuyordu. Herkese beni daha fazla zorlamamalarını söyledim ama insanlar hala bağırıp çağırıyordu. Parayı verirsem beni bırakacaklarını düşündüm. Ama kadın beni suçlayarak paranın kocasından geldiğini söyledi. Parama saldırıp zorla almaya çalıştı ama tüm bedenimin titrediğini fark etmedi. Gözlerim öfkeden kıpkırmızı olmuştu. Yerdeki valizi alıp tüm gücümle ona vurdum. Kadın hala karşı koymaya çalışıyordu. Ben ise valizi sıkıca kavramıştım. Artık tek istediğim orada bulunan herkesi cezalandırmaktı.